Herkese merhabalar güzel dostlar, sevgili arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün İkizler burçları için, Güneş yükselen Ay burcu ikizler olanlar için Mart ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Şimdiden hayırlı uğurlu güzel bir ay olsun hepiniz için. Varsa aklınızdan geçen birileri, güzellikler, herkesin hayrınaysa, bütünün hayrına ve şifasınaysa şayet kabul olmasına ben niyet ediyorum. Şimdiden bütün abonelerimin güzel bir Mart ayı geçirmesine niyet ederim. İkizler burçlarının niyetine. Evet sevgili ikizler burçları. Şöyle bir bakalım. Şimdi diyeceksiniz neye bakıyorsun, niye bu kadar sessizsin? Sessiz olduğum yer şurası. Şuradaki koca boşluk, dibi görünüyor bu arada. Hani bir taraftan bakıp da arkası görünen bir şey yok. O yüzden bu bir delik değil, bu bir çukur. Yalnız evet doldurulması gereken bir şey. Mesela uzun zamandır neyiniz yok, paranız mı yok? Uzun zamandır bir başarı mı elde edemediniz? Uzun zamandır kalbiniz mi boş? Bakın yani ben boş bırakmak istediğim için boş. Ben tercih etmiyorum değil. Öyle de böyle de boş olan bir şey var. Belki evinizde eşya yok, o yüzden boş. Bir sevgi, bir şeylerde bir eksiklik, bir boşluk, bir tamamlanamayış var. Bakın elinizde olsun ya da olmasın bir eksiklik var sevgili arkadaşlar. Ve belki iş hayatınız var. Keşke daha önce işte bu akademik olayları daha önce düşünseydim de şunu bunu yapsaydım. Keşke o zamanki paraları boşuna harcamasaydım. Şimdi bu eksikliği çekmezdim. Keşke onunla aramı bozmasaydım. Bak hiç arkadaşım kalmadı. Son partnerimi de kaybettim. İşte aramız açıldı. Muhabbetimiz az, muhabbetimiz eksik. Yani bir şeylerde bir sıkıntı var. Belki şimdiye kadar hiç bunun eksikliğini fark etmediniz. Aman kimse olmasın yanımda, önemli değil, umurumda değil, ne yapayım? Belki sağlıkla alakalı bir eksiklik var. Ya hiç önemli değil, öyle devam ediyor sağlık olayları. Şimdi bu Mart ayında bu eksiklik her neredeyse çok fazla ortaya çıkabilir. İşte hiç çocuk istemiyordum ama keşke bir çocuğum olsaydı. İşte yani bakın istemiyorsunuz ama olsun isteyen bir hale gelebilirsiniz. O yüzden bu ay eksiklikleri fark etme, eksikliklerin ortaya çıkması, bir tamamlanma olayı ve ben bu hani çukur gibi olan boşluk yeri tamamlamak, eksikliklerimi gidermek, yarım kalmış ilişkiler, işler, gündemler, artık neyi tamamlayabiliyorsanız bunları tamamlama. Belki kendiniz zahmet edip de o eksiklikleri tamamlamadınız. Belki yeterince değer vermediniz. on saat çalışmanız gerekiyordu. Bir saat ayırdınız. Eh ne yapayım bu kadar benden deyip çekildiniz kenara.
Yani tabii arkadaşlar burada gereken belki değeri önemi vermediğiniz bazı olaylar olmuş olabilir. Yeteri kadar zaman ayırmadınız. Belki yeteri kadar para ayırmadınız. Dikkat etmediniz bir şeylere. Şimdi mart ayı diyor ki sen dikkat etmek mecburiyetindesin. Çünkü bu mart ayı aile olur, iş olur, güç olur, başka bir şey olur. Seni dikkat etmeye doğru götürüyor. İlla ki kötü bir şey olacak da ben o yüzden dikkat edeceğim değil bakın. Gerçekten büyük bir boşluk. Ve sizden doldurmanızı istiyor. Tabii ki bazı zamanlar biliyorsunuz hayat bizi tamamlar, birisiyle bir şeylerle tamamlar, bizi toparlamak için bir yerlere doğru bizi ittiriyor. Ve sizin de e, hayatınızdaki ki ne kadar güzel yardım alıyorsunuz demek ki bir şeyleri toparlamanız, düzeltmenizle alakalı mart ayı aslında biraz daha tamamlanılan bir ay diyebiliriz. Demek ki size Nisan ayı, Mayıs ayı zaten çok önemli biliyorsunuz. Devam ettikçe hani iyileş ama tabii ki bunun bir başlangıcı olacak, bir alışma evresi, bir üf, istemiyorum ama neyse başlayayım artık dediğiniz bir evre oluyor ya. Hadi kabul edeyim özrünü dediğiniz. Yani o sıkıntılı, sancılı ay belki mart ayı olabilir. İlla ki kötü değil bakın. Belki sağlığınız düzelecek, sağlıklı beslenmeye başlayacaksınız ve o geçiş dönemi ister istemez sancılı kalkıp da kötü değil. Ama sizi böyle biraz zorlayabilir. Güzel bir kapıdan geçişiniz var arkadaşlar. Burası bir kapı. Ama bir şehirden başka bir şehire geçiş, bir bölümden başka bölüme, bir evden başka bir eve. Maddiyatınız buradayken hop buraya gelirsiniz. Bunun gibi bir kapı. Tabii ki bir dönemden yeni bir sürece açılış. Düşünce sisteminizin tamamen değişmesi. Kapının ardından bakmak mı? Kapının arkasındaki taraftan bakmak mı? Tabii ki yani evin kapısından açtığınızda nereye, nereyi görüyorsunuz? Sokağınızı. Ama dışarıdan içeri baktığınızda sadece kapınızı görüyorsunuz. Yani dar bir alan. Yani kapının ne tarafında duracağınız hem ortaya çıkıyor hem de tabii ki sizin için farklı bir alan açılabilir. İş alanları, aşk, para, ben başka yerlerden de kazanabilirim. Niye bir tane kapıyla sınırlı kalayım? Evet, şimdiye kadar siz ailenin, belirli insanların belki çok defa kapıları kapandı. Bir kapıyı çok zorladınız ama açılmadı, bir de kırıldı, iyice kayboldu. Bir kapı kapanır, bin kapı açılır diyelim ve başka yerlere doğru, başka kapılara, başka konulara doğru bir eğilim olayları olabilir. O yüzden tabii ki değişmeye çok açıksınız. Yani değişimin burcusunuz zaten. Değişken de bir burçsunuz. Haliyle bu değişimin sizi ben yoracağını düşünmüyorum. Farklı şeyler denemek evet size iyi gelebilir. En azından tek bir konuya değil başka konulara da bu mart ayında odaklanabilirsiniz. O anlamda güzel. Bir dediğim gibi farklı şehirler, farklı insanlar, farklı işler, farklı ilişkiler olabilir bu dönemde hayatınızda.
Şurada çok samimi iki kişinin, bakın göstereyim, iki kişinin çok samimi olarak yaptığı bir görüşme var. Neredeyse aranızdan arkadaşlar su sızmıyor. Yani neredeyse öpüşüyor gibi konuşuyorsunuz. İlla ki öpüşmek değil bu. Tabii ki çok samimi, gerçekten hani ağız ağıza verip yapılan bir konuşma. Biraz altlarda kalmış farkındaysanız. Demek ki önemli, gizli. Hani herkes de bilmesin zaten, gerek yok. Ben ve eşim, ben ve partnerim, ben ve şu yakın olduğum kardeşim, arkadaşım, şu kişi bilsin. Yeterli yani, çok da dışarıya duyurmaya gerek yok. Ya da en azından sürpriz olsun, şimdilik kimseye söylemeyeyim. Tam olsun ondan sonra söyleyeyim. Şimdi ortada bir şey yokken eh nasıl yapacaksın, şu mu var, bu mu var diye bana kalkıp söylenirler. O yüzden bir şeyler garanti olsun ondan sonra konuşayım deyip bir ortaya çıkabilirsiniz. Ama şu an için büyük büyük hayaller, büyük büyük planlar küçük ortamlarda, küçük gruplarda konuşulmaya başlanıyor. Belki ortada fol yok, yumurta yok, siz ve bir arkadaşınız hayal kurmaya başladınız. Böyle bir olay da olabilir. üç dört kişi arkadaşlar bir meclis kurmuşsunuz. Gene bakın gizli bir <laughs> ortamın içerisindesiniz. Hep niye böyle gizli? Aslında kötü değil bakın. Şurada şöyle göstereyim size. İnşallah odaklar. Şöyle yapınca odaklıyor genelde. Ha, evet. Bakın bir, iki, üç, dört kişi. Bakın çok önemli, gizli, derin hatta bir konuşma içerisindesiniz. Ya bir plan var arkadaşlar. Yani kalkıp da belki siyasi bir şey. Herkese kalkıp siyaset konuşulmaz. Herkese kalkıp din hakkındaki düşüncelerinizi çok böyle yoğun paylaşamazsınız. Ay ya beni eleştirirlerse, ya şöyle olursa, ya böyle olursa. Belki para konuları, belki siz üç lirayla beş lirayı toplayıp bir şey yapacaksınız. Ama dışarıda bu lafı söyleseniz üf, üç beş lirayla mı uğraşıyorsun? Bu kadar küçük hayaller ne yani? E, kırpıntı mı topluyorsun? Ya olabilir. Sizin belki hayatınız böyle. Oradan üç, buradan beş derken bir şeyler ortaya çıkartacaksınız. Bunu demek ki konuşabileceğiniz böyle meclis gibi bir ortam var. Bunu burada konuşabilirsiniz. Ya bizim çocuğun dersi iyi, iyi değil, şusu iyi değil, hiç mutlu değil. Acaba bir şeyler mi yapsak, psikoloğa mı göndersek, bir şeyler mi yapsa? Şimdi kalkıp bunu aa gidiyor, ediyor, aman eğlenelim, herkes duysun. Bunu söylemeye gerek yok. Belirli şeyler vardır, sınırlı kalması gerekir. Belirli insanların bilmesi yeterlidir. O da belki bir şey olursa diye. Ve fikir alışverişi ailedir, söylemek gerekiyor. Ama onun dışında cümle alem duysun diye değil. Bakın öyle bir konu ki belki siz, eşiniz varsa işte o çocuğunuz bilecek. Anne baba bile bilmeyecek. Hani ya da siz anne baba o kadarsınız. Kardeşler bilmeyecek. Bu kadar gizli, bu kadar hani kümelenip yapılmış olan bir konuşma var. Yani tabii arkadaş ortamında da olabilir. İlla ki aileyi katarak değil. dört kişi belki o koskoca yüz kişilik okulda, yüz kişilik şirkette dört kişi, üç kişi buluşup bir şey konuşuyorsunuz. Ve diğerlerinin bilmemesi daha önemli. Belki terfi alınacak. Bir kalkıp aa bize niye yapılmıyor, şöyle niye, böyle niye? Ya özelsiniz demek ki, bir özelliğiniz var. Siz de bu küçük grubun içerisinde bulunuyorsunuz.
Şurada arkadaşlar bakın bir parlama olayınız var. Bu parlama çok altta kalmış, daha çok sakarlık manasına geliyor. Normalde sakar değilsiniz ama bir şey yapmayıp yapmayıp yapacağınız zaman genelde elinize bulaşabilir. Çok uzun, ben kendim de bir ikizler burcu olarak söylüyorum, mutfağa girmem. Temizlik yapmam, hiçbir şey yapmam. E, yapmıyorum çünkü. Açık ve <laughs> net buradan. Mutfağa girdiğimde bir yerimi keserim. Elimi zaten sürekli görürsünüz. Yara bantları vardır. Bir şey yaparsam ay başım döner. Yani çünkü alışkın değilim. Onun haricinde e, sizin de bakın böyle alışkın olmadığınız bir şey var da kalkıp bir anda yaparsanız ya da uzun zaman yapmayıp yaptığınızda tuhaf gelebilir. Hayatınızda aşk yoksa bir anda aşk yaşayınca ne tuhaf geliyor. Bu, bu ne samimiyet. E, sevgiliyiz. E, bu ne samimiyet canım. Elimi tutacakmış, ne samimiyet. İşte merhaba diyor, sen kimsin? Yani çok tuhaf gelebilir. Uzun zamandır çalışmıyorsanız bir anda çalışmak, ben ne yapıyorum burada? Aa doğru çalışıyordum, çalışmaya devam edeyim. Yani bakın tuhaf gelebilir. Bir numara küçük, bir numara büyük gelebilir. Ya bakın ben kendimden örnek veriyorum. Uzun zaman mutfağa girmeyip bir anda girip e, bir sıkıntı olabilir. Şimdi bu kısmı niye özellikle söylüyorum? Bayağıdır yapmadığınız bir şey var. Bunu yapabilirsiniz. Yaptığınızda da birazcık sakarlık olabilir. Buranın sakarlığı burayla alakalı. Altta olması zaten böyle bir manası var. Hani çok gizlide kalmış bir şey ortaya çıkışı, hem de biraz parlıyor. Parlaması da biraz nazar göz gibi bir şey de beraberinde getiriyor. Tabii ki bir daha o ikizler burcu mutfağa girmiş, ikizler burcu şunu yapıyor, ikizler burcu bunu yapıyor. Aa ilk, ilk ay senin şom ağzına dersiniz, bir şey olur. Hani kalkıp da çok büyük bir şey değil, küçücük zaten. Ama birazcık uzun zaman yapmayıp da yapınca birilerinin dikkatini çekebilir. Ve biraz evet nazar değil. O sevgili yapmışsın pat. Aranız bozulur yani. Onu da söyleyeyim. Ben sadece böyle iyi şeyleri söyleyip de kötüleri söylemeyen, kötü değil de hani olumsuzluk varsa ben onu da söylerim. Yani ben niye gizleyeyim ki? Şimdi bakın burada bir bel kemiği var. Benim en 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 önem verdiğim kısım. Şurada bir bel kemiği kısmı var bakın. Şurada derinlerde görünüyor. Şimdi bunun arkadaşlar ortaya çıkması zaten iyi değil. Çok da görünmesine gerek olmayan bir şey. Bel kemiğinizi kim niye görsün? Ama bunun böyle de kalması şu demek. Aslında şu işi yapsam çok zengin olurum ben. Aslında boşasam, evlensem inanılmaz mutlu olurum. Ben bir çocuk doğururum, inanılmaz da güzel olur, herkes de hayran kalır. Bakın bir yapsam, bir etsem, bir şöyle bir böyle. O bel kemiğimi ben düzeltirim. O işi ben ayağa bir çalışsam çok başarılı olacağım. İşte tamam bir yapsanız olacak ama niye yapmıyorsunuz? Bir değişiklik yapsam çok beğenilecek işte. Tamam da neden yapmıyorsunuz diye soruyorum. Bir eksiklik varsa zaten onun doldurulması söz konusu. Ondan sonra bu bel kemiğinin daha da toparlanması olabilir. Ve dediğim gibi belki aile arasında bir küslük bir şeyler varsa, bir dağılma daha, daha önce yaşandıysa Bir e, toplayış şeklinde de bu kısmı söyleyebilirim. Güzel, bakın arkadaşlar, kalbe dönüşebilecek çok sevgi dolu şu kısımda bakın bir konuşma var. Hatta biraz bakın şurada, bakın tam şurada kalbe dönüşmesi muhtemel olan tatlı bir konuşma var. Güzel üç beş haberiniz var. Çok büyük değil. Zaten inci tanesi gibi küçük küçük planlar var. Umarım ki dolar. Umarım ki gerçekleşir. Yalnız kalp kısmında biraz boşluk var. Üzülüp ağlamışsınız bir şeylere. Onun e, artık sivilcemi çıkartırsınız. Başka bir şey mi olur? Bunun olayı biraz Mart ayında çıkabilir. Yani üzüldüm, ağladım, hemen ertesi gün sıkıntısını çekeyim. Hayır, siz o üzüntüyü vücuda vermişsiniz. Bununla alakalı genellikle yüz kısmında bir şeyle genelde karşılaşır. İşte gözünüzde arpacık çıkar, işte uçuk çıkartırsınız, sivilcelenirsiniz, gözenekleriniz büyür. Genellikle cildinde ikizler burçları sıkıntı yaşar. Sizin de bakın biraz böyle bir olayınız olabilir bir şey. Çünkü sıkılmışsınız arkadaşlar. İçinizi sıkmış. Bir de güzel arkadaşlar. Yani ortada kağıt işi yok ama kağıt işi olsun gibi bir olayınız görünüyor. Yani kağıt yok ama kağıdı böyle e, yapmaya çalışıyorsunuz. Yani iş yok, iş olsun. Yani kendinize iş, yani doğru olmayacak ama iş yaratmaya çalışıyorsunuz. Bir şey yok, olsun istiyorum. Malım yok, malım olsun. Tapu değil mi? O da bir kağıt sonuçta. Olsun. Yani onun için bir uğraş verme olayları görünüyor. Bir de şu kısımlara bakalım. Biraz dikenli bu arada. <laughs> Evet, gerçekten dikenli. Batıyor çünkü temin de battı. Ve e, var var biraz dikenler var. Aslında çok diyorum ya, daha öncesinde o kadar belki e, nazar var arkadaşlar. Nazar diye bir şey var. İnanmayanlar internette araştırabilir. Nazar insanı mezara, deveyi de kazana sokar. Deve kazana girer mi? O kadar küçük mü deve? İşte öyle de böyle de girer. Şimdi e, arkadaşlar o yüzden biraz dikkat etmekte fayda var. Bunun kadını erkeği yok. Size çok heyecanlı gelir. İşte kendiyle ilgili bir şeyler anlatmaya gelir. Anlatır, bahseder, kendini över, çocuğuna onu bunu över. Partnerini işte varsa över. Ondan sonra siz de kendi hayatınızda güzel olsun ya da olmasın plan, fikir anlatın. Bakın olmamıştır ama bir fikirdir. Anlatmanız bile ben sana kendimi övmeye geldim, sen kalktın kendinden bahsediyorsun, ben gidiyorum. Yani böyle insanlar birazcık olabilir. Bu bir. İkincisi, belki o yüzden bu kadar diyorum ya, bu niye bu kadar gizli, bu kadar secret <laughs> konuşmalar içerisindesiniz? Niye bu kadar kümeleştiniz yani? Demek ki bir sebebi var. O kadar çok dışarıya belki laf söz taşındı ki artık bunu istemiyorsunuz. Ve bu arada şunu da göstereyim. Yeni bir yolunuz var. Havalimanı şeyi gibi. Ee, ama dediğim gibi bir yolunuz var. Hadi hayırlısı olsun. Nereye gitmek, ne yapmak, hangi yolda ilerlemek istiyorsanız ya da hamilelik süreci, işte evlilik süreci, şunun süreci, bunun süreci gibi bir sürecin içerisinde olabilirsiniz.
Buralarda da hepinize esenlikler, kolaylıklar, ferahlıklar diliyorum. Ama biraz evet iğneler, dikenler var. Bol bol dua edeceksiniz, okuma yapacaksınız arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.